Herkese merhabalar. Bugün yine sizlerle harika bir ürünü konuşacağız. Hem fiyat anlamında hem kalite anlamında çok çok güzel bir ürün. Kentfaith'in taşınabilir altmış watt Cob video ışığı. Piyasada çok farklı video ışıkları var biliyorsunuz genel itibariyle ama çoğunluğu böyle bir power bank gibi harici bir pille kullanılıyor. Ya da elektriğe bağlı olarak kullanmanız gerekiyor. Ama bu Kentfaith ışık tabii ki elektriğe bağlı olarak kullanılıyor ama kendi dahili bir bataryası var ve hiçbir şekilde harici bir pile ihtiyaç duymadan uzun süre kullanabiliyorsunuz. Bu kadar kaliteli olmasını açıkçası beklemiyordum ama Kentfaith beni her defasında şaşırtmaya devam ediyor. Ee, şaşırtmaya devam ediyor. Şöyle ki bu videoda size e, bu ürün haricinde güzel bir haberim de var. E, o da isterseniz önce aslında haberi vereyim. E, Kentfaith'le biliyorsunuz bir süredir işbirliği yapıyorum ve sizlere fiyat performans anlamında çok çok iyi ürünler e, bugüne kadar gösterdim. Ve pek çok da e, satış oldu. E, herkes ürünlerine e, kavuştu ve uygun fiyata kaliteli ürünler kullanmaya başladılar. Zaten Kentfaith'le benim çalışmamın temel mantığı da buydu. Ve açıkçası biz de son dönemlerde ürünlere ulaşmakta zorlanıyoruz. Yani fiyatlar oldukça yüksek, maliyetler yüksek. O yüzden de böyle fiyat performans ürünlerini sizlerle buluşturuyor olmaktan ben de mutluyum. Kentfaith markası da bu durumdan mutlu olacak ki beni Amiral Gemisi marka elçisi olarak lanse ettiler. Benim herhangi bir talebim olmadı bu noktada. İşte hem içeriklerden memnun oldukları için hem satış rakamlarından memnun oldukları için muhtemelen E, amiral gemisi olarak, yani global marka elçilerinin de üzerinde amiral gemisi marka elçisi olarak e, beni tanıttılar. E, böyle bir şeyi kabul eder misin dediler. Ben de kabul ederim dedim ama ben ürünleri anlatırken her zaman olduğu gibi artılarını ve eksilerini söylerim ve sadece Kentfaith markasıyla çalışmıyorum. Yani pek çok farklı markayla çalışıyorum. Pek çok farklı ürünü tanıtıyorum. E, rakip ürünler olabilir, muadil ürünler olabilir. Benim bu noktada herhangi bir kısıtlama olmaması lazım diye kendilerine söyledim. Onlar da hiç problem değil. E, istediğin gibi içeriklerine devam edebilirsin. Hiçbir şekilde zaten benim bugüne kadar içeriklerime karışmadılar. E, ve marka elçisi olarak lanse etmelerine rağmen sadece Kentfaith markasıyla bağımlı değilim. E, sizlere her türlü markayı ve ürünü e, tanıtmakta, anlatmakta özgürüm. Zaten beni biliyorsunuz. Ben kendi kullandığım ürünleri genelde tanıtıyorum. Kullanacağım ürünleri tanıtıyorum. E, kullanmayacağım bir ürün varsa da, yani sayıca çok fazla olabilir o üründen. E, onu da kaliteli olacaksa ya da fiyat performans anlamında e, kullanıcıların yüzünü güldürecekse tanıtıyorum. Sıkıntılı, sorunlu, e, başınıza problem açacak ürünleri ben bu kanalda tanıtmıyorum. Yani sırf bir şey üretmek için e, öylesine içerik üretmiyorum arkadaşlar. O yüzden de Kentfaith markasıyla da çalışma şeklimiz böyle. Ve şu ana kadar e, ürün alan herkes e, bu markadan memnun kaldı. Fiyat performans anlamında pek çok kişinin ihtiyacını çözdü. Gayet sağlam ve kaliteli ürünler.
Açıkçası bu altmış watt ışık da onlardan bir tanesi. Bu giriş kısmını biraz uzattım ama sizlerle bu güzel haberi de paylaşmak istedim. Şimdi gelelim bu altmış watt ışığın özelliklerine ve performansına. İsterseniz önce kutu açılışıyla başlayalım. Kutu her zamanki gibi Kentfaith logosuyla sağlam güzel bir şekilde geliyor. Kutunun içerisinden bu gri taşıma çantası çıkıyor. Çanta oldukça kaliteli, sağlam ve güzel. Çantanın içerisinde de her şey çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş biçimde e, görüyoruz. İşte ışığın kendisi var, bir U S B C kablosu var. Aynı zamanda bu D C adaptörle de çalışabildiği için U S B C'den D C'ye dönüşümlü üç metrelik bir kablo da var. E, bu handle var, tutma kısmı. E, onun haricinde reflektör bir tas var ve bu tasın ucuna da softbox olarak kullanabileceğiniz ışığı difüze eden, yumuşatan bir e, silikon malzeme var. Böylece ışığın e, sertliğini kırarak daha yumuşak ışıklar elde edebiliyorsunuz. Kutu içeriği genel itibariyle böyle. E, bu kutunun içerisinde sadece softbox çıkmıyor. E, açıkçası hani böyle küçük bir softbox'la çıksa e, çok güzel olurmuş. E, bu genelde bu tarz ışıklarda ayrı bir adaptör olarak işte Bowens adaptörler oluyor. Ama bu ışıkta böyle bir adaptör değil de Bowens mini adaptör var. E, bu non-light ışıkların F M diye geçen e, Bowens adaptörünü kullanabiliyorsunuz. Bowens mini diye geçiyor. E, farklı bir adaptörle çalışıyor. O yüzden e, biraz bunu bulmak belki zor olabilir ama e, Kentfaith'le yaptığım görüşmeler çerçevesinde yakında bu tarz ürünlerin de üretileceğini söyleyebilirim. E, Türkiye'de de bu Bowens Mini diye arattığınız zaman bu tarz e, softbox'lar bulabiliyorsunuz. Şimdi ışık zaten gördüğünüz gibi şu boyutlarda, elimde sürekli tutuyorum. Birazdan açacağım, göstereceğim. Yani e, yedi santim yüksekliği var, sekiz santim boyu var. Oldukça küçük. Şu tas reflektörü çıkarttığım zaman bakın ışık bu kadar. Şöyle göstereyim size. Bu kadar. Oldukça küçük. Arkada tuşlar. Önde cob L E D ışık. E, bu boyutlarda çok kullanışlı bir ışık. E, beş yüz doksan beş gram hafif de bir ışık, taşınabilir. Yani özellikle böyle dışarıda çekim yapıyorsanız ya da mobil içerikler üretiyorsanız e, çok kullanışlı bir ışık, açık söyleyeyim. Yani dışarıda yapacağınız pek çok çekimde, reklam çekimlerinde, ürün çekimlerinde, bir restoranda, bir kafede, bir yerde yapacağınız çekimlerde bu ışığı keyifle kullanabilirsiniz. Ayrıca zaten üç metre kablosu var. Pil bittiği zaman da gayet D C bağlantısıyla ya da U S B C bağlantısıyla da e, bu ışığı kullanabiliyorsunuz. Çok yönlü bir ışık olmuş. Bu yönle çok çok beğendim. Şimdi gelelim bu tarz ışıkları kullanırken tabii ki en önemli nokta nedir? E, bu ışıkların doğru rengi sağlayabilmesi. Yani C R I diyelim. Yani C R I değerinin ve T L C I değerinin e, doksan beş ve üzeri olması gerekiyor.
Kentfaith'in bu ışığında C R I değeri doksan yedi ve üzerinde, doksan yedi artı olarak geçiyor. T L C I değeri de doksan sekiz artı olarak geçiyor. Bu değerler çok çok iyi e, ve benim gördüğüm kadarıyla da oldukça doğru bir ışık veriyor. Herhangi bir titreme, ışıkta bir oynama yok. Gayet sabit, stabil ışık veriyor. iki bin yedi yüz Kelvin ile altı bin beş yüz Kelvin arasında da ışığın renk sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Diğer taraftan içerisinde dahili batarya olduğunu söyledim. dört bin beş yüz miliamperlik bir e, pil var içerisinde. Bu e, yarı güçte kullandığınız zaman, yani normal güçte kullandığınız zaman yaklaşık olarak yetmiş beş dakika boyunca yetiyor. Kağıt üzerinde böyle. Maksimum güçte kullandığınız zaman da kırk beş dakika yetiyor. Ben aslında bayağı böyle kullandım. Farklı çekimlerde kullandım. Tabii tam süreyi ölçmedim ama söylenen rakamları sağlayacak gibi görünüyor. E, gayet hızlı bir şekilde şarj oluyor Type-C üzerinden. Zaten kabloyla da kullanabiliyorsunuz. Normal prize takıp kullanabiliyorsunuz. Şimdi altmış watt olmasına rağmen oldukça güçlü bir ışık. Yani bunu ben doğrudan açtığım zaman tüm odayı çok güzel bir şekilde aydınlattı. Benim zaten YouTube stüdyomda kullandığım ışıklar da altmış watt. E, yıllardır kullanıyorum ve çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Bu da çok etkili. iki bin iki yüz seksen lüks aydınlatma gücüne sahip. Bu tas reflektörü takmadan, yani şu haliyle bunu taktığınız zaman da on beş bin dokuz yüz lüks ışık gücüne ulaşıyor. Yani bu yansıtma sayesinde ışık güçleniyor. Oldukça güçlü. Şimdi ışığı açalım ve biraz da özelliklerine bakalım. Çünkü on iki tane falan efekt var. Bu arada fiyatını merak ediyor olabilirsiniz. Zaten ben açıklama kısmına link bırakacağım. E, senelfoto koduyla her zamanki gibi Kentfaith ürünlerinin tamamını, tripod'dan ışıklara, filtrelere ne alırsanız alın, senelfoto koduyla yüzde yirmi indirim alıyorsunuz zaten. Ee, çok soru geliyor videoların altında. Tekrar burada söyleyeyim. Açıklama kısmında da zaten yazacağım. Ee, kargo ücretsiz, yani ücretsiz kargo seçeneği var. Ee, kargo ücretsiz. Gümrük de ödediğiniz fiyatın içerisinde gümrük anlaşmaları var. Dolayısıyla gümrük noktasında da siz bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Adresinize kadar geliyor. Yani ödediğiniz parayla ürünler adresinize kadar geliyor. Ortalama on on beş gün içerisinde ürünler elinize ulaşıyor. Türkiye sitesinden de alsanız, global siteden de alsanız ben ikisinin de linkini aşağıya bırakacağım. E, ürünler Çin'den geliyor ve yaklaşık olarak on on beş gün içerisinde geliyor. Ortalama on beş günde ürünlerinize sahip oluyorsunuz. Şimdi ışığın arka kısmında zaten bir tane D C I girişi, bir tane U S B C girişi var. Bir tane açma düğmesi, iki tane kontrol tekerleği ve dört tane de burada menü e, tuşu var diyelim. Üstte de küçük bir gösterge var. Ne yaptığınızı, ışık gücünü, ışık sıcaklığını vesaire göreceğiniz bir L E D panel var. Şimdi buradan açma tuşuna basıyorum.
Ve e, logo çıktıktan sonra bakın hemen açıldı. Şu soldaki tekeri şöyle sağa doğru biraz çevirince açılıyor. Bakın şu anda e, dört bin üç yüz Kelvin'de, şöyle altı bin beş yüz Kelvin'e aldım. E, dimer yüzde yüzde şu anda, yani bayağı etkiliyor. Şöyle gözümü kapatayım, e, bayağı yüzüme nur gelmiş gibi oluyor. Buradan e, Kelvin değerini bakın şöyle düşürüyorum ve daha sıcak bir ton oluyor. Şunu takayım, şöyle ışık en azından şeye gelmesin, objektife çok fazla gelmesin. Bakın şu şekilde sıcak bir ton elde ettik. Sağ taraftan da bunun e, dimerini düşürüyorsunuz. Yani e, ışığın gücünü düşürüyorsunuz. Bakın şöyle tamamen sıfıra iniyor. bir, yani yüzde bir ile başlıyor ışık. yüzde yüze kadar gidiyor. Şöyle yüzde on beşte konuşalım. Ee, soldakinden dediğim gibi sıcaklığı ayarlıyorsunuz. Tabi üzerine basınca da kademe kademe mesela basıyorsunuz dört bin, beş bin ve beş bin altı yüz e, gün ışığı. Sonra da altı bin beş yüz. Bu şekilde kademe kademe gidiyor. Sağdakine bastığınız zaman da yüzde sıfır, yüzde yirmi beş, elli, yetmiş beş ve yüz diye kademe kademe ışık ilerliyor. Ee, bunlar da güzel olmuş. Biz tekrar şöyle yüzde onda tutalım ve şu an beyazda. yüzde yirminin altında fan çalışmıyor. Tabii ki soğutmak için içerisinde bir fan var ama bu fan sessiz çalışıyor. Bunu da çok beğendim. yüzde yirminin üzerine çıktığınız zaman fan çalışmaya başlıyor ama sessiz. Yani şu an bu ışıklarda da fan var. Siz bunların hiçbirini duymuyorsunuz. Ee, sessiz bir fan var. O noktada kafanız rahat olsun. Ee, şu sol tarafa bastığım zaman bakın farklı efektler var. T V mesela televizyon izliyormuşsunuz gibi efektler. Paparazzi, sanki flash patlıyormuş gibi. Kamp ateşi. Bakın şöyle kamp ateşi yanıyormuş gibi. Bunu şöyle yüzüme tutayım biraz. Evet, yani bunu biraz şöyle geriden ayarladığınız zaman şu şekilde sanki böyle kamp ateşinde ısınıyormuşum gibi bir etki elde edebilirsiniz. Bu efektleri böyle kullanabiliyorsunuz. on iki tane efekt var. Fanı açıp kapatma düğmesi var. E, fan kapalıyken e, evet ilginç bir şekilde mesela yüzde seksen beşte ama fanı kapatabiliyorsunuz. Bu güzel. Ben yüzde yirmiden sonra otomatik açıyor diye düşünüyordum ama yok, açmıyor. E, isterseniz kapatabiliyorsunuz. Muhtemelen çok fazla ısınınca e, fanı açacaktır. Yani yakın çekimlerde ses alacaksanız belki kısa süreli kapatabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. En sağ tarafta Max diye bir seçenek var. Buna bastığınız zaman ışığı her kademede tam güçle kullanıyorsunuz. E, dolayısıyla buradan dimeri arttırdığınız zaman yani yüzde yüzün gerçekten yüzde yüzünü kullanıyorsunuz. E, böyle olduğu zaman tabii ışık dediğim gibi kırk beş dakikada pil bitiyor.
E, ama siz bunu maksimumda değil de normale aldığınız zaman yetmiş beş dakika boyunca bu ışığı kullanabiliyorsunuz. Bu da çok çok güzel bir durum. Mod kısmına bastığımız zaman da burada dil seçeneği ve e, versiyon var. Yani bir güncelleme geldiyse buradan güncellemeyi U S B C üzerinden yapabilmemiz için böyle bir seçenek var. Evet, genel itibariyle durum vaziyet böyle. Bakın hiçbir kablo kullanmadım. Tamamen elimde tutuyorum ışığı. Bu handle'ın şuradan gevşetip ışık açısını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Elde tutmak için çok güzel. Işığın alt kısmı bildiğimiz bu ışık yuvalarına oturacak şekilde doğrudan ışık ayaklarına bunu takabiliyorsunuz. Bunu tabii ki tripodlara da tutturabilirsiniz. Bu alttaki yuva zaten bir bölü dört tripod girişi. Doğrudan ışığı tripodun üzerine de koyabilirsiniz. Bir monopodun üzerine koyabilirsiniz. Hem handle gibi kullanırsınız hem de sahada çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Genel itibariyle durum vaziyet böyle. Şu an fan kapalı olduğu için bakın hiçbir fan sesi gelmiyor. Mikrofona yaklaştırayım. Tekrar şöyle basılı tuttuğumuz zaman da ışık kapanıyor. Şimdi bu ışığı aynı zamanda uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz. Yani Bluetooth var bu ışıkta ve mobil cihaz üzerinden uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Benim gibi bir stüdyo kullanıyorsanız ve ışıkları yukarıya kaldırdıysanız e, mobil uygulama üzerinden ışığı açıp kapatıp renk sıcaklığını, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi size onu göstereyim. Bunu yapabilmek için Link Light uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bunu indirdikten sonra hemen hızlıca e, kayıt yaptırıyorsunuz. Sonrasında da ışığınızı ekliyorsunuz Bluetooth üzerinden. Zaten nasıl ekleyeceğinizi görüyorsunuz. E, tipik diğer ışıkları eklemek gibi. Şuradan bakın ışığı açtığım zaman artık e, ışığı kullanabilir hale geliyorum. Bunun üzerine tıkladığım zaman da ayarlarımı yapabiliyorum. Yani şuradan bakın Kelvin değerini düşürüyorum, e, sıcak yapıyorum ya da yükseltiyorum, ışığı beyaz yapıyorum. Şuraya vurdurdum. E, buradan ışığın gücünü ayarlayabiliyorum. Ee, yine tamamen kapatıp açabiliyorum nasıl istersem. Ee, onun haricinde efekt kısmına geliyorum ve burada bu hazır efektleri yönetebiliyorum. Ee, şu şekilde bakın işte yıldırım, T V, e, normal ampul gibi, yardım gibi vesaire, e, mum ışığı gibi bunların hepsini ayarlayabiliyorum. Hızını ayarlayabiliyorum. E, bu on iki efekti buradan kullanabiliyorum. Bu yolu size sağlıyor. Yine aşağıdan şöyle hemen kapatıyorum. E, videoyu işte çekeceğim zaman da açıyorum. Yapmış olduğum ayarları bu şekilde düzenliyorum. Şuradan sağ üst kısımdan da işte senaryo ve otomasyon diyor. Yani bazı ayarlarınızı kaydediyorsunuz ve e, video içeriğinize göre o ayarları hızlı bir şekilde oluşturuyorsunuz. Birkaç tane ışık varsa grup oluşturuyorsunuz ve tüm ışıkları aynı anda kontrol edebiliyorsunuz gibi E, esneklikleri bulunuyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu uygulamaya da pek çok farklı ışığı yine ekleyebiliyorsunuz. Bu mobil uygulamada böyle ve gayet de güzel olmuş. Evet, bugün sizlerle Kentfaith'in yani diğer adıyla K N F Concept'in altmış watt Cob video ışığını konuştuk. Fiyatlar zaten genelde Türkiye'dekilerin yarı fiyatı. Üstüne bir de yüzde yirmi indirim alacaksınız. Bu fırsatları kaçırmayın derim. E, üründe ben test ettim, onayladım. Gayet güzel, keyifli bir ürün. Keyifle kullanacağınızı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz sayesinde sizlere çok daha fazla ürün gösterebileceğim, tanıtabileceğim. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.